21. yüzyılda çoğumuz ülkelerin artık toprak olarak genişleme sevdasına kapılacağını hesaba katmamıştık. Fakat tarih tuhaf bir şekilde tekerrür etti. Ve tüm dünya Rusya'nın Kırım'ı topraklarına katma girişimini hiçbir şey yapmadan izledi. Rusya'nın 18 Mart 2014 tarihinde Kırım'ı tüm tepkilere rağmen ilhak etmesi Rusya'ya yetmemiş olmalı ki Ukrayna bugün Rusya'nın kuşatması ve işgali altında. Peki neden Ukrayna? Ukrayna Rusya için ne anlam ifade ediyor? Tüm dünyanın gözü kulağı şimdi Ukrayna'da. Nefesler tutuldu, Kiev düşecek mi? Herkes sonucu türlü ihtimallere gebe bu yakıcı sorunun cevabını beklerken bugünkü dosyamızda daha önce bir yılı aşkın yaşamış olduğum Ukrayna'yı ele alıyoruz. Sıradan bir dünya haritasına bakıldığında bile Rusya neredeyse Afrika kıtasından büyük bir ülke olarak karşımıza çıkıyor. Haritada Rusya ve Ukrayna kıyaslandığında aradaki korkunç güç dengesini görmek zor olmasa gerek. Putin de belli ki Rusya'nın bu iri gövdesine güvendi. Belki de danışmanları efendim siz hiç merak etmeyin pazar ayininde Kiev'deyiz diyerek Putin'i cesaretlendirdiler. Fakat Moskova'daki bu ince hesap Kiev'de tutmamış olmalı. Ukrayna halkı Rusya karşısında kenetlenmiş canla başla direniyor. Bu direnişte başta komedyen diye eleştirilen Zelenski şimdiye kadar bir halk kahramanına dönüşmüş durumda. Ukrayna'nın Rusya karşısında tek başına direnmeye çalıştığı bu savaşın sonucu ne olacak bunu kestirmek kolay değil. Ancak net olan bir şey var. Hesaba pek katılmayan bu güçlü direniş uzadıkça Rusya için işler iyi gitmeyecek. Batı ve Rusya arasında sıkışıp kalan Ukrayna yakın tarihte aradığı huzuru bir türlü bulamadı. Şimdi isterseniz öncelikle Ukrayna'nın yakın tarihine kısa bir göz atalım. Birinci Dünya Savaşı'nda Çarlık Rusyası'nın yıkılmasının ardından 1919 yılında Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kuruldu. Ancak bu cumhuriyetin ömrü yalnızca 3 yıl sürdü. 1922 yılında Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti Sovyetler Birliği'ne katıldı. Sovyet yönetiminin bu ilk yıllarında Ukrayna halkının kaderi acılarla örüldü. 1932-1933 yılları arasında Holodomor adı verilen yapay bir kıtlığın ortasında yaklaşık 8 milyon insan açlıktan can verdi. Sovyet tarihinde kara bir leke olan bu olay yıllarca gizlenmeye çalışıldı ve bir soykırım olarak kabul edildi.
İkinci Dünya Savaşı da Ukrayna'ya huzur getirmedi. Geriye kalan acı ve hüzün olmuştu. İkinci Dünya Savaşı'nda Berlin düştüğünde Hitler şakağına dayadığı tabancasıyla tarih sahnesinden çekiliyordu. Ancak Nazi Almanyası'nın işgali altında milyonlarca Ukraynalı ölmüştü. Ukrayna halkı 1920'lerden 1953'e yani ölümüne kadar Stalin'in demir yumruğunu hissetti. Ve bu dönemde binlerce insan öldü, öldürüldü, sürgün edildi. Stalin'in ölümünden sonra Ukrayna halkının talihi biraz gülecek gibi oldu. Stalin'in yerine Nikita Kruşçev geçmişti. Kruşçev Ukrayna asıllıydı. Onun döneminde Kırım Ukrayna'ya verildi. Bu karar Rusya'da geniş bir kesimin tepkisine neden oldu. Kırım'ın neden Ukrayna'ya verildiğiyle ilgili çeşitli söylentiler yayılıyordu. Bu söylentiler arasında Kruşçev'in Kırım'ı Ukraynalı eşine hediye ettiği iddiası bile vardı. Bu iddiaların ne önemi var diyebilirsiniz. Fakat iddialar ileride kangrenleşecek bir sorunun işaretiydi. Sovyetler dağıldıktan sonra hatta günümüze kadar bu konu Ukrayna ve Rusya arasındaki yakıcı meselelerden biri olacaktı. Takvimler 26 Nisan 1986'yı gösterdiğinde dünyanın gözü kulağı Ukrayna'daydı. Çernobil nükleer santralinde yaşanan facia. Sovyetlerin nükleer bir güç olma açgözlülüğü altında yine en ağır bedeli ödeyen Ukrayna oluyordu. Aslında Çernobil'de yaşanan nükleer facia Türkiye ve Ukrayna'nın da bir anlamda ne kadar yakın olduğunu göstermişti bize. Bu facia Karadeniz kıyılarında yıllarca çay ve fındık üreticisini tehdit etti. Hatta mesele öyle bir noktaya kadar geldi ki dönemin Sanayi Bakanı Cahit Aral tarihe geçen talihsiz açıklamasında Türkiye'de radyasyon var diyen dinsizdir diyecek kadar ileri gitti ve kameralar önünde çay içti. Şimdi de yakın tarihin önemli kavşaklarından birine gelelim. 1991'de dünya tarihinde yeni bir perde açılıyordu. On yıllarca Batı ile Sovyet Rusya arasında süren Soğuk Savaş'ın ardından Rusya, Ukrayna ve Belarus'un ortak kararıyla Sovyetler Birliği dağıldı. Artık bağımsız bir Ukrayna vardı. Bağımsız Ukrayna'nın ilk başkanları sırasıyla Kravchuk ve Kuçma oldular. Bu dönemde ekonomide hızlı bir gelişme yaşandı. Aynı zamanda hem NATO ile hem de Rusya ile iyi ilişkiler kurulmaya çalışıldı. Sovyetler dağılırken bıraktığı nükleer silah mirasından dolayı Ukrayna'da dünyanın üç büyük nükleer gücünden biri olmuştu. 1996 yılında Ukrayna Batı'nın verdiği güvencelerle bu gücünden tamamen arındı. Ukrayna bir anlamda sırtını artık Amerika'ya ve NATO'ya dayıyordu. Sırtını dayadığı NATO ve Amerika onu koruyabilecek miydi? Bu sorunun cevabını da şimdi Rusya'ya karşı tek başına direnmeye çalışan Ukraynalılar veriyor. Maalesef fena halde yalnızız. Yeniden geçmişe döndüğümüzde Kuçma'nın ikinci döneminde işler ters gitmeye başladı. Ekonomi kötüleşti, yolsuzluklar arttı, sokaklarda protestolar baş gösterdi. Ukrayna sokaklarında yaşananlar Batı yanlısı iktidarın güç kazanacağı turuncu devrimin ayak sesleriydi. Ukrayna 2004 yılında kritik bir seçimin eşiğindeydi. Bir tarafta Rus yanlısı Yanukoviç, bir tarafta da Rus egemenliğine karşı olan Viktor Yushchenko vardı.
Yuşenko kampanya döneminde zehirlendi. Yüzü bu durumdan dolayı adeta tanınmaz hale gelmişti. Seçim kampanyası döneminde uzun süre hastanede tedavi gördü. Her ne kadar üstüne alınmasa da bu zehirlenme olayında tüm odaklar Putin'i işaret ediyordu. Putin ise adeta bunlar daha iyi günleriniz dercesine hiç oralı bile olmuyordu. Türlü şaibelerin gölgesinde Ukrayna seçime gitti. Yapılan seçimlere Rus yanlısı Yanukoviç kazandı. Ancak özellikle Batı bölgelerinde başlayan protestolarda seçim sonuçlarına itiraz edildi. Kiev'de büyüyen protestolarda halk, Rusya'nın bugünlerde Ukrayna'ya girmek için bahane ettiği Donetsk ve Luhansk'ta Yanukoviç'in seçime hile karıştırdığını dile getiriyordu. Nihayetinde seçim tekrarlandı. Turuncu devrim Batı yanlısı Yuşenko'yu iktidara taşımıştı. 2010 yılında ise Yanukoviç devlet başkanı oldu. 2012 yılında da Avrupa Birliği için ortaklık müzakereleri başlatmıştı. Şubat 2014'te Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması'ndan vazgeçince halkın tepkisiyle karşılaştı. Sokağa çıkan halk haklı bir iddiaya tutunmuştu. Rusya'nın gölgesi altında yaşamak yerine geleceğini Avrupa Birliği'nde görmek istiyorlardı. Barışçıl başlayan gösteriler çatışmaya dönüştü. Kiev meydanında barikat kurup savaşan vatandaşlardan 130'u hayatını kaybetti. Daha sonra Onur Devrimi adını alacak olan halk isyanı başarılı da oldu. Protestoların hedefindeki Yanukoviç apar topar Ukrayna'dan kaçmak zorunda kaldı. James Bond filmlerini aratmayan bu kaçışta Yanukoviç kendisini hamisi olan Rusya'nın sıcak kollarına atmayı başardı. Bu arada çoğunlukla Rusya yanlarının yaşadığı Donetsk ve Luhansk bölgeleri Rusya'nın desteğiyle özelliğini ilan etti ve Kırım'da katılımın düşük olduğu bir referandumla Rusya tarafından Batı'nın tüm tepkilerine rağmen ilhak edildi. Yanukoviç paçayı zor kurtararak Rusya'ya kaçacaktı. Yanukoviç'in malikanesine giren protestocular ise gördükleri karşısında hayretler içerisinde kaldılar. Gördükleri kaynağı belli olmayan ihtişamlı lüks ve zenginlik içerisindeki bir saray hayatı. Özel bir hayvanat bahçesi, koca bir araba filosu, mega bir yat ve golf sahası bile vardı. Belki de lüks malikanelerin ve ihtişamlı sarayların laneti kaçışı boyunca Yanukoviç'i de kovalamıştı. Ukrayna Mahkemesi tarafından gıyabında yargılanan Yanukoviç 24 Ocak 2019 tarihinde vatana ihanetten 13 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Tüm bu olan bitenlerin arkasında yüzlerce yıldır büyütülen hesaplar ve derin bir hesaplaşma vardı. Asırlar boyu Osmanlı ile Rusya arasında gidip gelen, zamanında Ukrayna'ya verilen Kırım nihayetinde bir oldu bittiyle Rusya'ya geçti. Hesabın bununla kapanmayacağını daha önce söylemiştik. Bu durum aslında Rusya'nın Batı ile flört eden Ukrayna'yı rahat bırakmayacağının da en büyük işaretiydi. Kırım'a sahip olan Ukrayna'ya da sahip olmalıydı. Ve nihayet 2019 yılında Ukrayna seçimlerinden Volodymyr Zelenski zaferle çıktı.
Batı ve Rusya arasında sıkışıp kalan Ukrayna halkı yıllardır kavuşamadığı siyasi huzuru bu sefer bir komedyen olan Zelenski'de arıyordu. Zelesky büyük bir siyasi denklemin tam göbeğinde, Rusya'nın yırtıcı bakışları altında zor bir görevi üstleniyordu aslında. Putin'in Ukrayna'yı doğal sınırlarının bir parçası olarak gördüğü bir sır değil. Putin daha önce yaptığı bir açıklamada Ukrayna'nın ayrı bir devlet olarak kurulmasına izin veren Lenin'i bile eleştirmişti. Kırım'ın ilhakından sonra Rusya Donbas'taki ayrılıkçıları desteklerken bir yandan da askeri tatbikat bahanesiyle Donbas'a askeri yığınak yapıldı. Tarihler 12 Temmuz 2021'e geldiğinde Putin Ukrayna üzerindeki asıl niyetini de ortaya koyuyordu. Yayınlanan bir makalede Putin, Ukrayna'nın gerçek egemenliğinin ancak Rusya ile ortaklık kurarsa mümkün olacağını ifade ediyordu. Bu bir anlamda Ukrayna'ya ya benimsin ya kara toprağın diyen saplantılı bir ruh hali demekti. 21 Şubat 2022 tarihinde Putin yaptığı olağanüstü güvenlik konseyi toplantısından sonra Donetsk ve Luhansk'taki Rus ayrılıkçıların bulunduğu iki bölgenin ayrı bağımsız ülkeler olarak tanınma talebini kabul ettiğini açıkladı. Böylece Ukrayna'ya girişin son taşı da döşenmiş oluyordu. 24 Şubat 2022 sabahında ise tüm dünyanın gözü önünde Rusya ordusu Ukrayna topraklarına resmen girdi. Ve son yüzyılda Rusya'nın gölgesi altında aradığı huzuru bulamayan Ukrayna yeniden kendini korkunç bir savaşın ortasında buldu. Peki bunca zaman bekledikten sonra Putin neden şimdi harekete geçti? Batı'nın yaptırımlarına yeterince hazırlanmıştı. Doğalgaz ihtiyacının en yüksek olduğu kış aylarını seçmişti. NATO'nun içinde bölünmelerin arttığı ve etki gücünün zayıfladığını düşünüyordu. ABD Başkanı Biden'ın pasif tutumda kalacağından emin oldu. Putin'in öngörüleri tuttu. Ancak bir komedyen olduğu için zamanında eleştirilen Zelenski'den bir halk kahramanı çıkacağını ve Ukrayna halkının canla başla direneceğini hesaba katmamıştı. Putin muhtemelen Zelenski'nin Rusya'ya kaçan Yanukoviç gibi Batı'ya kaçacağını düşünmüştü. Öyle olmadı. Zelesky şimdi ülkesinin kurtuluş mücadelesini komuta ediyor. Ukrayna'da Kiev kuşatmasında çember daralsa da geçen her gün Rusya'nın hantal ordusunun hanesine bir eksi olarak ekleniyor. Ukrayna istemeden giriştiği bu kurtuluş mücadelesinden galip çıkacak mı? Milyonlarca insan Ukrayna için dua ediyor şimdi. Fakat sonucu ne olursa olsun Rusya'nın durmayacağı ve dünyanın yeni bir yıkıma gebe olduğu da ortada. Zelesky bombardımanlar altında dünyaya seslenirken biz yok olursak sırada Letonya, Polonya, Gürcistan var. Berlin duvarına kadar gider bu iş diyordu. Rus askerlerinin 40 milden uzun bir konvoyla kapısına dayandığı Kiev'den dumanlar yükselmeye devam ediyor. Ölü sayısı ve savaşın bilançosu her geçen gün ağırlaşıyor.
Amerika'dan, Batı'dan yaptırım açıklamaları, Putin'den ise bu korkunç kuşatmadan geri dönülmeyeceği tehditleri yükseliyor. Bu sadece Ukrayna'nın değil, NATO'nun da özgürlükler vaat eden Batı'nın da sınavı. Direnen ise yalnız kalmış, tarihi boyunca acılarla sınanmış Ukrayna ve Ukrayna halkı.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Hesaplar eski, çok önceden planlandı her şey. Berlin duvarı yıkılalı onlarca yıl oldu ama o soğuk katı gövdesinin ruhu bir müddet daha Avrupa'nın üzerinde dolaşacak gibi.